Abone ol. Like at. Bildirimleri aç. Yorum yap. Güzel bir yorum yaptıysan geçelim. Bu videoya kedi ile ilgili bir cümle yazanı yorumda kalp bırakacağım.
Yaşasın, konuşan kediler 5 başlıyor. Hop. Oy.
Seni şapşal hayvan. Bekleyin beni millet, hemen geliyorum. Hop.
Oy. Kafam. Aa, iyi ki taşa çarpmadım. Soğukmuş o. Brr. Ay. Az önce buradaydı ya. Baba. Ayaklarını görüyorum. Seni göremiyorum. Ayaklarını mı unuttun burada yoksa? Yok. Yoksa görünmez adam mı oldun?
Ya bu satranç ne kadar saçma bir oyun ya. Al işte al. Al, yıkıldı hepsi al. Ya kedi niye yok ya bu oyunda? At var, fil var, bütün hayvanlar var, kedi yok. Saçmalık yani. Uy.
Ha, tabii ki biz kediler istediğimiz her yere kolaylıkla atlayabiliriz. Ha, ay.
Aa, bunlar ne ya? Ne kadar güzel, herhalde bunlar meyve, annem yıkamış. Ay çok güzel, bu çok güzel. Turuncusunu çok beğendim ben. Tadı sakıza benziyor. Bakayım.
Oy. Abi yiyecektim ben onu ya. Nereye kayboldu bu şimdi? Allah Allah.
Bak şimdi Boncuk, bu senin kartın, bunlar benim kartım. Ben şimdi sana birazdan kart dağıtacağım, sen kimseye göstermeyeceksin.
Tamam tamam anladık, at bakalım. Hop iki geldi, çok şanslıyım. Ha. Ama bakıyorsunuz, bakmasanıza ya, ben de sizinkilere bakarım.
Hayır, kendi kartına bakacaksın Boncuk.
Ya saçmalamasanıza ya. Sizin kartınız elinizde tabii. Ben elime bile alamıyorum. Al böyle kapatırım ben de. Ha. Kapattım. Ha, yerim ben bu kartları ha.
Aha bu.
Oh, good boy.
Vallahi abla attım tuttu ha.
Try four. Okay, one, two, three, four. Okay.
Ha okey okey. One, two, three, four ha. Ulan çok şanslıyım ha. Kafadan atıyorum tutuyor. Biz kediler şanslıyızdır. Ha bu.
<gasps> Oh, you're so smart.
Tövbe tövbe. Lan oğlum Selami, sana kaç kere söyledim lan bizim evin çatısına çıkma diye ha?
<laughs> Abicim şimdi şöyle, aşağıda kocaman bir köpek olduğu için ben bakkala gidiyordum, o yüzden böyle çatıda.
Sus, cevap verme hayvan herif.
Oy,
Ay, ulan.
Boncuk gel oğlum, bak burada kim var?
Hemen geliyorum. Anne! Anne! Bu da kim lan? Nereden geldi bizim eve bu?
Lan oğlum sahip etrafında dönmeyi bırak lan, 2 saattir dönüp duruyorsun. Lan biraz sanki dünya fazla mı hızlı dönmeye başladı son günlerde? Neyse kutu kutu pense elmayı yense arkadaşım tekir arkasını dönse. Lan oğlum benim başım dönüyor ya. Allah Allah, bir tuhaflık var bu işte.
Oo gençler ne yapıyorsunuz burada ya?
Ulan yine geldi açgözlü pislik ya.
Ya bakayım ne yiyorsunuz? Güzel bir şey ha, lezzetli kokuyor. Ha. Oo, çok... Ulan vallahi bayağı güzel şeyler yiyorsunuz ha. <laughs>
Lan yürü git oğlum, bizim mamamız bu.
Şöyle bir miktar alalım. <laughs> Görüşürüz.
Hop sahip bana da atın lan, ben de oynayacağım. Hop lan oğlum bana da atın, en sevdiğim oyun bu ha. Vallahi pimpon oynayacağım. Oğlum bu ne ya, ortada sıçan gibi. Sıçan mıyım kedi miyim belli değil. Vallahi bozarım oyununuzu ha. Aa, fileyi bozuyorum ha. Lan bana da atsanız, sevdiğim oyun bu ha. Vallahi pimpon oynayacağım. Oğlum bu ne ya, ortada sıçan gibi. Sıçan mıyım kedi miyim belli değil. Vallahi bozarım oyununuzu ha. Aa, fileyi bozuyorum ha. Lan bana da atsanıza. Aa bozdum ha.
Lan oğlum yürü git lan, zaten daracık kutu. Aa.
Oy anam bu ne lan, böcek misin kuş musun? Gelme lan. Oy yapıştırırım ha.
Bakalım tünelden geçebilecek miyim? Hop. Oy kafam. İkinci deneme. Çiftli tünel. Oy. Ay. İşte oldu. İşte oldu. Sanırım geçtim. <laughs> Ama bir tanesinde. Çıkarın beni buradan. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Biraz fazla kilo almışım da.
Hadi sahip hadi, 5 kilo daha vermen lazım. Bak yardım ediyorum. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Ulan bu saçındaki çilekli jöle mi ya? Lan ne güzelmiş bunun tadı.
Sabiha teyze! Aç kapıyı, aç aç, ben geldim. Sabiha teyze, karnım acıktı. Dışarısı da soğuk. Kapıyı açar mısın lütfen? Sabiha teyze. Kapı. Sabiha teyze pislik yapma, dışarıda köpek var diyorum. Bak aç kapıyı. Karnım acıktı. Vallahi acıktım ya. Miau miau. Sabiha! Vallahi bacadan gireceğim artık. Bacadan gireceğim. Başkasının kedisi olacağım ben. Aa bu ne ya? 2 saattir burada bekliyorum ya. Açmıyorsun kapıyı. Gıcık oldum sana.
Ya oğlum arıza mısın sen? Sürekli hoplayıp zıplıyorsun kafamda. Çekilir misin biraz? Bir rahat ver bana ya. Aa. Oy, lan vallahi döverim seni ha. Çekil git. Terbiyesiz seni. Lan oğlum. Aa. Ay bıraksana lan. Kuyruğumu bırak. Ne rahatsız bir maymunsun sen. Gel lan buraya sırnaşık pislik. Vallahi döveceğim ha. Bak. Sakin. Sakin.
Oy lan ver, bak lan versene paramı. Oğlum oyun mu oynuyoruz burada? Aa ver şu paramı. Heh, aferin. Öbür taraftan alamıyorum. Öbür taraftan ver lan. Lan oğlum versene paramı. Paramı ver diyorum ya. Lan dolandırıcı mısın nesin? Ver şu paramı.
Çok sinirlendim.
Lan bak ben gülüyor muyum ya? Gülüyor bir de ya. Versene şu paramı ya. Aa.
Bak bakalım Mustafa, senin uzanamadığın yerleri bir kedi nasıl geçer? Hop. <laughs> İşte buna zeka derler. Hop geçiyoruz. İşte bir adım kaldı. Anam lan bunun kapanmaması gerekiyordu. Anam.
Aman tanrım, uzaylı.
Hani lan uzaylı? Anam lan lan hop hop bu ne lan? Anam lan bit midir pire midir bu ne lan? Bu ne kadar uzar?
Oy lan bırak bana onu, bırak bana, vallahi yakalayacağım ha.
Ay.
Lan ay, ay.
Hüseyin abi arkanda. Lan, gel lan buraya. Gel lan buraya. Vallahi.
Nerede lan? Ay.
Nerede bu ya? Ay.
Ay işte yakalıyorum. Anam, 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 anam.
Abi yavaş, başın dönecek abi. Abi helal olsun da yakalayamadın ya. Anam gel lan buraya. Gel lan buraya. Çok hızlı gidiyor abi. Vallahi ben de yakalayamıyorum. Allah'ım başım döndü.
Oğlum bırak lan, bırak ya, yakalanmıyor.
Heh, yakaladım, yakaladım, kıstırdım, sıkıştırdım. İşte burada hiçbir yere gidemez, hiçbir yere gidemez. Ey, ey, lan, ey, anam. Oy.
Anam.
Hüseyin abi sırtında.
Ben bittim.
Aa, baba bana bir şey mi aldın? Oyuncak mı aldın yoksa bakayım? Yoksa kedi maması mı? Oyuncak değil. Sanırım kedi maması. Yok yok, kedi maması da değil. Bu değişik bir şey kokuyor ya. Allah Allah, anlamadım. Biraz korkmaya başladım ben. Anam! Oy lan oğlum bu da ne lan? Anam! Ay bu ne ya? Bu takip ediyor, takip ediyor, beni takip ediyor. Aman tanrım. Ay nereye git? Oraya mı gitsem? Ay, ay, kaç! Ay, ay kuyruğum, kuyruğum, bacağım, bacağım. Abi beni hayalet, hayalet bu hayalet kesin beni yiyecek, kesin beni yiyecek, kuyruğumu yiyecek.
Bye bye.